Uğur, merhaba oğlum. Sen şimdi Rize'desin galiba. Amcanlarla, kuzeninle birliktesin. Oradan köye gideceksin. Bol bol selamlarımızı götür. Orada sana çok mal oturtturacaklar, onu söyleyeyim bir kere, ona hazır ol. Köyde de şeyler, çayırlar, mayırlar hep yanmış. Meşeye götürmek çıkarsa bir mendile şor peynir, yeşil soğan ve cadi mısır ekmeği bağla. Yanında bir poşet şeyle bidonla su al. Nakızın evine götürmeli. <laughs> Yavru, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. İyi ki benim yeğenimsin. Eşimin yeğenisin. Bizim evin çocuğusun. Dido Tiyatro grubunun da "Ulan dedemi görmüyor musunuz lan krolar" diyen Şemuzusun. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Doğum günün kutlu olsun. Dido'yla, sevdiklerinle, kedi köpek gibi tartıştığın ha bu kamera arkasındaki Sıla'yla nice mutlu yıllara diyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle.
He.
Başlıyoruz.
Hı
<laughs> Saygıdeğer kardeşim Uğur.
hı.
Doğum gününü kutlarım.
Hı hı.
Sağlık, huzur içinde uzun bir ömür dilerim. İyi ki gruptasın, iyi ki bizimle berabersin. Sözü Ergün Bey'e bırakıyorum.
He, aynı söyledin, aynı devam ediyorum.
Nice yıllara.
Aynısı geçerli. Hı hı. Doğum günün kutlu olsun. Yerine geçelim.
Uğur abi merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Seninle arkadaşlığımızı mı diyeyim? Daha doğrusu kardeşliğimizi diyeyim. Nasıl anlatacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. İkimizin arasında konuşulanlar tabii ki de ikimizin arasında kalacak. Bunu neden söyledim bunu da bilmiyorum. Hiç sorma. Doğum günün kutlu olsun. Diyecek bir şey bulamıyorum. En iyi sırdaşlarımdan birisin. Sen olmasaydın belki de ben burada sıkılırdım. Hiçbir şey yapamazdım. Mahalleye taşırsak olayı mahalle maçlarında hiçbir şey yapamazdım. Senin de anlaşabileceğin birisi olmazdı. Her neyse konuyu da attım. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle ve Dido ile birlikte mutlu bir yıl geçirmen dileğiyle.
Oluyor. Tamam. Merhaba Uğur'cum. Koltuğu tanıdın umarım. Amacı da anladın. <laughs> Hadi doğum günün kutlu olsun. Şu an var ya işte iftar sonrası bir ağırlık çökmüş, çok fazla konuşamayacağım. İyi ki doğdun. O kadar yani. İyi ki doğdun.
Uğur merhaba. Biz şu an gene Dido Tiyatro grubunun iftar yemeğindeyiz. Bütün videolar bugüne denk geldi ama artık yapacak bir şey yok. Sen de Rize'de havanı alıyormuşsun ama sen zaten anca havanı alırsın. O yüzden şaka bir yana kardeşim, senle 2 yıldır falan tanışıyoruz Bursa'ya ben geldiğimden beri. Dido Tiyatro grubunun öncesinde de hani Ersin abilerle falan olsun bir aile dostluğumuz var işte Selahattin abilerle, senin babanla ya da Asiye yenge annenle falan filan. Seni seviyorum diyeyim ben sana. Sen her ne kadar beni sevmesen de. Bunu hissediyorum yani, ha öyle falan şaka yapıyorum falan filan sanma, neyse. Neyse önemli değil zaten, beni seven sevmiş, iş bizden geçmiş. Boş ver sen oraları. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu ol senelerce. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sana da sevdiklerinle ve seveceklerinle gibi bir fenomenimi sunayım ve hoşça kal diyeyim.
Evet Uğur, Fatih ile ikimiz konuşmayı tercih ettik. Beraber konuşmayı tercih ettik. Senin için diyebileceklerim çok fazla aslında ama videoyu yükleyemiyoruz Face'e fazla olunca <laughs> zaman süresi.
Aynen. <laughs> Evet, şimdi doğum günü kutlu olsun.
Ondan sonra diyeceğim şey sana doğum günün kutlu olsun tabii ki ama gerçekten efendi bir kardeşimizsin. Seni çok seviyorum. Sıla'yı da çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. İkinizin de yeri de bende apayrıdır. İnşallah daha güzel günlerimiz olacak.
Ve inşallah sizin daha güzel başarılarınızı beraber paylaşacağız. Doğum günün tekrar kutlu olsun. Nice mutlu senelere diyorum ve sözü Fatih kardeşime havale ediyorum.
Sözü Fatih. Evet, Uğur'un dediği gibi. Merhaba Uğur. Buraya geldiğimde ilk gördüğüm insanlardan birisin. Muhabbetimiz iyidir seninle. Nice mutlu yıllara şarj dayanmıyormuş malum. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bütün sevdiklerinle beraber nice yıllara.
Ömrümüzün şarjı bitmesin.
<laughs> Amin. <laughs> Tam deşarj olacak kapı.
Merhaba Uğur. Bu grubun en eski üyelerindensin. Sana bir lakap takmak gerekirse bence Dijital Kamil 10 numara oturur sana. Sessizsin, sakinsin. Ama onun dışında hani verilen görevleri yerine harfiyen getiriyorsun. Bu da güzel bir şey. Kendini biraz daha öne çıkar. Çünkü eminim daha çok cevherler var sende. İyi ki doğdun, iyi ki varsın kardeşim. Kendine iyi bak.
Uğur abicim iyi ki seni tanımışım. Mutlu yıllar.
Başladık mı? Uğur'cum merhaba. Bugün 5 Ağustos 2003. <laughs> Geçen seneki Eziz gün. Sana sürpriz doğum günü yapmıştık. Ünal'la birlikte o zaman ikinizin doğum günleri aynıydı. Güzel bir akşamdı. Biz de beklemiyorduk. Öyle bir hani doğaçlama gelişen bir durumdu. Güzeldi. Sen belki beklemiyorsun bu slaytı izlerken hani nasıl olsa Bursa'da değilim. Benim doğum günümü kutlamazlar. Geçen sene yapıldı. Slayt yapılmaz gibi ama bu grubun en eski üyelerindensin sen de. Her üye farklı ve özel bizim için. Biz kocaman bir aileyiz. Hepimiz kardeşiz bu ailede. Senin de doğum gününü kutlayalım istedik. Bu kaydı bilmiyorum. Aysun izler mi? Buradan ona da mesaj vermek istiyorum. Lütfen geriye dön. Bu işleri <laughs> beceremiyorum ben bak. <laughs> Beceremiyorum. <laughs> Çabuk dön. Tülay.
Seni çok seviyorum karıcığım.
<laughs> Sıla da oradan destek çıktı. Neyse Uğur'cum konuyu dağıtmayalım ablacığım. Doğum günü kutlu olsun yavrum. Başarılarla dolu bir ömür geçirmeni diliyorum. Tabii o başarı da biraz hani öyle bilgisayardan falan oyunlardan biraz uzak kalınca oluyor biliyorsun. Yani öyle. Gelecek şimdi kurulacak üniversite sınavları var bu sene. 18'ine girdin sanırım. Artık ergen bir delikanlısın. Bu çok önemli bir yaş olsa gerek. Yani ben neredeyse 10 sene falan geçtim o yaşları. O zamanlar derdim hep bir 18'ime geleyim de bir kurtulayım da şu evden. Hiç öyle olmuyor. Hayatta aile kadar değerli hiçbir şey yok Uğur. Yani bunu Biliyorsundur muhakkak ama insanın yaşı ilerledikçe daha çok farkına varıyor. Neyse ablam ya. Senin bunları izlerken gülmen gerekiyor. Ben böyle bir nasihat veriyor gibi oldum. Onun için çenemi kapatıyorum hemen. Tekrar mutlu yıllar diliyorum ablacığım. Her şey gönlünce olsun. Çok ama çok mutlu olman dileğiyle. Kendine iyi bak. Memlekete selamlar.
Abicim merhaba. Büyük ihtimalle bu slaytı beklemiyorsun. Rize'de olduğun için kutlamayacağımızı falan düşünüyorsundur herhalde. Baba oğul öyle gittiniz, geziyorsunuz, biz buradayız ama artık neyse, keyfinize bakın. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki benim abimsin. Şimdi kedi köpek gibi kavga ediyoruz diyeceğim. Bütün abi kardeş yani hepsi yapıyordur bunu illaki. O yüzden demiyorum. İyi ki varsın. İyi ki hem ailemde hem de Dido'da varsın. Doğum günün kutlu olsun. Rize'de, Artvin'de iyi eğlenin. Herkese selam söyle. Doğum günün kutlu olsun tekrar.
Oğlum benim, geleceğini oluşturacak her yeni günün bir önceki günden daha güzel. İsteklerinin uygun ve seni mutlu edecek şekilde olmasını dilerim bir tanem. İyi ki doğdun, iyi ki benim oğlumsun. Seni çok seviyorum. Sen benim canımın bir parçası, hayatımın anlamısın bir tanem. Ömür boyu mutluluklar peşini hiç bırakmasın. Doğum günün kutlu olsun canım oğlum benim. Seni çok seviyorum bir tanem.